Bugün bir tarifimiz yok. Bugün mutfakta gevrek bilgiler konuşacağız. Hepimizin dondurucuda bazı sürprizlerle karşılaştığımız anlar vardır. Bazen bunlar iyi sürprizler olabiliyor. Kimisi için dondurma kutusundan çıkan sarma, kimisi için ise gerçekten bir dondurmayla karşılaşmak. <laughs> Bazen de kötü sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Peki bu kötü sürprizlerle karşılaşmamak için neler yapmamız gerekiyor? Gerçekten nasıl dondurmamız gerekiyor? Bugün bunu biraz konuşacağız. Bir konuğum olacak. Bu konu <laughs> alanında uzman bir diyetisyen, aynı zamanda da kardeşim Kübra. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün besinleri nasıl doğru bir şekilde saklarız, nasıl dondururuz onu konuşacağız aslında. İlk olarak besinleri daha güvende ve uzun süreli saklamak için en iyi yöntem dondurma yöntemi. Ee, bununla ilgili sana bayağı sorular geliyormuş aslında. Neler geliyor? Biraz bundan bahset. <laughs>
Ee, aslında ben şeyi merak etmiştim. İnsanlar dondurucularında neler bulunduruyorlar veya bunun neden bulunduruyorlar? Biraz bunlar üstüne konuşabiliriz. İlk başta en çok dikkatimi çeken şeylerden biri, insanlar ağırlıklı olarak sebze ve meyve dondurma ihtiyacı hissediyorlar. Sebze ve meyveleri dondurucuda nasıl saklamamız gerekiyor?
Sebzeden başlayalım istersen.
Hı hı.
Sebze için en etkili yöntem blanch etmek. Yani kaynar suda iki üç dakika boyunca kaynatıp daha sonrasında da buzlu bir suya e, batırıp çıkartmak. Daha sonra sebzeleri süzeceğiz. Kuruttuktan sonra burada bir mendil veya e, bir bez yardımıyla kurutabiliriz. Daha sonrasında da paketleyip dondurucuda saklayacağız. Bu şekilde hem sebzeler besin değerini daha az kaybetmiş oluyor hem de renginden bir kayıp yaşamıyoruz.
Hı hı. Ee, peki meyveler?
Meyvelerde daha da pratik.
<laughs>
Yıka, doğra ve kurut, bu kadar. Daha sonra porsiyonlayıp yine dolaba kaldırabiliriz. Ama burada, e, buradan sonraki her şeyde söyleyeceğim gibi her şeye etiket koymamız gerekiyor. FIFO dediğimiz ilk giren ilk çıkar mantığını yapabilmemiz için ve de hangi besini ne zaman koyduğumuzu hatırlayıp bozulmasına engel olmak için.
FIFA.
FIFO.
FIFO.
Evet. <laughs> Evet.
FIFO'yu <laughs> unutmuyoruz. Bizim böyle bir vaktimiz yoksa eğer, biz bu ürünleri dışarıdan paketli şekilde alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Aslına bakarsan sebze meyve için bu işlemler çok uzun sürmüyor ama diyelim ki hazır almayı tercih ettiniz. O an daha pratik geldi. Orada da gerçekten içeriğinde katkı maddesi içerip içermediğine ve alacağınız ürünün sadece o ürüne ait olması. Ne demek istiyorum? Diyelim ki dondurulmuş bir brokoli alıyorsunuz.
Hı hı.
Sadece içinde brokoli olması ve katkı maddesi içermemesine dikkat edeceğiz. Son kullanım tarihi tabii ki zaten önemli. Ve de burada bir püf nokta vermek istiyorum. Ee, Dondurulmuş sebze meyve için pakete salladığınızda bütün olarak mı kalıyor yoksa o taneler ayrışık biçimde mi? Burası önemli. Çünkü eğer, e, besin daha öncesinde soğuk zinciri bozulduysa onlar topak topak birleşik halde bulunurlar. Onları çok tercih etmemek lazım.
Şimdi bir de katkı maddesi deyince aslında aklımıza ilk gelen şeylerden biri bu, e, dışarıdan aldığımız hazır paketli, işte özellikle tavuklar, panelenmiş <laughs> ürünler.
Panelerde. <laughs> Airfryer'da hızlıca.
Aynen. Yani bunlar aynen Airfryer'da beş dakikada bize böyle yemek sunan ürünler oluyor.
<laughs>
Bunları peki almalı mıyız?
Orada aslında potansiyel riskli gıdalardan bahsediyorsun aynı zamanda. Hiçbir işlenmiş ürün, daha önce ısıl işlem görmüş ve dondurulmuş ürün maalesef sağlıklı değil. Evet, çok pratik ama onun yerine bence, e, evimizde, dondurucumuzda kendi et, tavuk, balığımızı veya diğer ürünlerimizi stoklamak daha mantıklı olacaktır. Hem katkı maddesi çok içeriyorlar hem de daha önce ısıl işlem gördükleri için sağlıklı değiller. Onun yanı sıra dikkat ederseniz, e, bizim evde dondurduğumuz ürünlerin son kullanım tarihi daha kısa oluyor. Ama bir, e, panelenmiş bir tavuğu düşünürseniz bayağı uzun bir raf ömrü var. Yani katkı maddesi bolca içeriyor. <laughs>
Madem evde donduracağız etimizi, tavuğumuzu ve balığımızı, bunları nasıl dondurmamız gerekiyor?
İlk olarak kesinlikle son kullanım tarihi yaklaşmış bir ürün kullanmayacağız. Yani taze olacak bu ürünler. Daha sonra, e, kullanacağımızı düşündüğümüz porsiyonlarda ayıracağız. E, burada buzdolabı poşetlerine, kilitli poşetlere veya vakumlu bir şekilde muhafaza edeceğimiz poşetlerle birlikte dondurucuya aktarabiliriz. Yine neydi? Tarih yazıyoruz ve FIFO'yu uyguluyoruz.
FIFO.
<laughs>
FIFO. <laughs> Her zaman FIFO.
Evet. Buradan mutfaktaki çalışanlara da selam olsun. <laughs>
Peki her şey çok güzel. Bunları uygun bir şekilde dondurduk, paketledik, tarihlerini yazdık, FIFO'ya uyduk ve vakti zamanı geldiğinde yemek yap- yapacağız.
Evet. <laughs>
Ee, bunları dışarı çıkardığımızda nasıl çözdürmemiz gerekiyor?
Herkesin bu hataya düştüğünü biliyorum. Evde o buzdolabından, dondurucudan pardon çıkartıyoruz ve tezgahta bekletip çözdürmeye çalışıyoruz. Burada potansiyel riskler epeyce artmış oluyor. Kötü bakterileri çoğaltmış oluyoruz. Böylelikle zehirlenme vakaları yaşayabiliyoruz maalesef. Derin dondurucumuzdan çıkaracağız. Bir gece öncesinden buzdolabına aktaracağız. Diyelim ki bu kadar vaktiniz yok. O zaman eğer ki bir mikrodalganız varsa defroz modunu alıp kullanabilirsiniz. Ama orada da e, çözdürür çözdürmez pişirmeniz gerekiyor. Çünkü bir kısmı pişmiş olabilir defroz modundayken. O da riski arttıran bir yöntem olur. Ee, burada bir şeyi atlamayalım. Kuru baklagilleri nasıl yapacağız?
Aslında benim en çok merak ettiğim o.
<laughs>
Çünkü şöyle bir şey olabiliyor. Kuru erzakları e, yani oda sıcaklığında muhafaza ederken Mutlaka bir bozulma yaşayabiliyoruz.
Evet.
İşte böceklenme olabiliyor, doğru saklayamıyoruz belki de, sıcaktan etkilenebiliyorlar.
Ve pişirme süresi çok uzun.
Pişirme süreleri çok uzun. Zaten öncesinde bir haşlama yapmanız gerekiyor veya işte bekletmeniz gerekiyor geceler öncesinden. Aslında dondurucu bunun için çok pratik bir yöntem.
Evet ve düdüklüyü birçoğumuz kullanamıyoruz. İkimiz hele hiç kullanamıyoruz.
Asla eve almadığım bir şey. Yani kimileri için çok pratik, evet kabul ediyorum ama yani benim için e, belki de küçüklük travması, o eski düdüklü tencerelere maruz kalmış olmak, yani kapağını açamamış olmanın verdiği o ızdırabı yaşamaktan çok korkuyorum.
<laughs> Evet. Patlayacakmış gibi. <laughs>
Şimdiki düdükler evet öyle değil ama yine de böyle bir ön yargım ve bana bir şey yani üşen, nasıl diyeyim, aslında daha bir ekstra yükmüş gibi geliyor.
İçinde kalıyor insanın, evet. Evet, bir bakıma. O zaman buna çözüm üretebiliriz. Ee, dondurma yöntemlerinde de en pratiklik kazandıracak ürün de kuru baklagilleri dondurmak. Burada, e, kuru baklagilleri büyük miktarlarda haşlayıp mesela nohutu öncesinde bir kilo nohutu haşlayabilirsiniz. Ama burada dikkat edeceğimiz yöntem tam böyle ezilecek kadar pişirmemeniz. Çünkü daha sonrasında dondurucuda ezilebilir. Daha sonra buzdolabı poşetlerine, kilitli poşetlere küçük küçük miktarlarda, daha sonra yine pişireceğiniz miktarlarda saklayabilirsiniz. E, haşladınız, süzdünüz, soğudu ve dolaba kaldırdınız. Aslında bu kadar.
Aslında bunlar böyle hani, e, çok yükmüş gibi gözüken ama yapıldığında da hayatımızı çok pratikleştiren yöntemler.
Evet, hatta, e, bir, e, aplikasyondan yemek söylemekten daha hızlı olabiliyor. Yani o yemeğin gelme süresinden daha hızlı olabiliyor. Artan bir yemeğiniz oldu. Onu da dondurucuda saklayabilirsiniz. E, böylelikle hem israfı önlemiş olursunuz hem daha sonrasında da sevdiğiniz bir ürünü pratik bir şekilde işten, okuldan geldikten sonra kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da, e, diyelim ki yemeğiniz kaldı. Bu üründe krema var mı? Süt ürünü var mı? Ee, eğer bunlar varsa ve pirinç yemeği ise, yani pilavsa bunları dondurmamak lazım. Geri kalan yemekleri de soğuduktan sonra yine dondurucuya kaldırabiliriz.
İsrafı önlemek için, daha sürdürülebilir mutfaklar yaratabilmek için, e, herkesin bir çözüme kaçışı var. Ve, e, dondurmak da bunların en, e, etkili yöntemlerinden, en kolay yöntemlerinden biri. E, yemekler için ben bunu pek yapmıyordum.
Evet.
<laughs> Ama yani birçok kişinin yaptığını duyduktan ve özellikle de senin bunu önerdiğini <laughs> duyduktan sonra ben de bundan sonra bu şekilde, e, adımlar atacağım.
<laughs> Burada konuşamadığımız da birçok detay var aslında, süreler vesaire gibi. Ee, senin takipçilerine özel ben de bir kılavuz oluşturmuştum. Onu bu videonun altına yorum bırakanlara P D F dosyası olarak atmayı düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Farklı gıdalarla ilgili önerileriniz varsa, kendi metotlarınız varsa, aa ben bunu doğru yapıyordum veya işte bunu yanlış yapıyormuşum dediğiniz noktalar varsa hepsi için yorumlarda buluşalım. Bundan sonra daha fazla bu şekilde gevrek bilgiler videosu çekeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. <laughs>